I can feel it somewhere inside haunting, like a drug I keep on wanting.
Evet. Darende'den çıkıyoruz.
There's a love that fits so perfect, it's hard to believe.
Bugünkü rotamız Pınarbaşı Kayseri.
There's a reason I can feel my heart stop beating.
Darende'den sonra bir rampa çıkıyoruz, bir rampa çıkıyoruz. Akıllara zarar. Şu küçük bir tepe daha var. Şöyle dağa çıktık. Şehir aşağıda görünüyor zaten. Sanırım bir küçük tepe daha var. Ondan sonra inişe geçeceğiz. Bir on kilometre kadar. Yani bu virajdan sonra başka bir rampa çıkmasın da. Daha kahvaltı falan bir şey yapamadık. Az önce girdiğimiz çay ocağı kapalıydı. Yani açmıyoruz dediler. Çarşıya çıkacaklarmış falan. Az bir su doldurup çıktık oradan hemen. Şimdi bakalım nereye çıkacağız. Evet, çok şükür bundan sonrası iniş gibi görünüyor. Yok, karşıda bir rampa daha var. Of. Of. Neyse, bu inişin tadına bakalım. Evet, şu karşıda görünen rampada en son video almıştım. Oraya ineceğiz diye. Şöyle dolanıp şuradan tekrar rampaya çıkıyoruz. Bu tepeden sonra mı herhalde bir on kilometre iniş var. Artık her neyse. Şurayı da çıkıp bakalım. Evet, sanırım bundan sonra bir on kilometre rampa ineceğiz. Büyük zorluklara gelmeden. Evet. Şimdi Malatya'dan çıkıyoruz. Ve Sivas il sınırındayız. Ah. Bir yanım Sivas, bir yanım Malatya. Evet, koca rampalardan sonra şu an Gürün merkezdeyiz. Sivas, Sivas'a bağlı herhalde. Sivas Gürün. Aynen. Ee, şimdi burada biraz dinleneceğiz. Bir mola yeri bulabilirsek biraz dinlenip tekrar yola devam edeceğiz. Evet. Gürün merkez. Gürün'den çıktık. Hemen sol tarafta bir çeşme vardı. Şu an burada dinleniyoruz işte, güzel. Güzel bir dinlenme alanı bulduk. Hemen karşımıza Mazikıran rampası var. iki bin metre Mazikıran geçidi. Biraz dinlenelim. Öğlen sıcağı, saat on iki buçuk. Dinlendikten sonra hava biraz serin olduktan sonra yola çıkacağız inşallah. Ne rampalar çıkıyoruz. Tabii.
Güneş. Güneşi çok ince böyle oluyorsunuz. Gözüm, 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 gözüme ter kaçtı. Ay acıymış. Ha. Evet şu an bin sekiz yüz rakımda Mazikıran geçidindeyiz. Yürüyerek de olsa bu rampayı çıktım. <laughs> Ay. Şöyle bir bakayım. Evet. Evet. Mazikıran geçidini yürüyerek de olsa tamamladım. Çıktım yukarı. Şimdi yüzde beş, yüzde beş mi? Yüzde yedi eğim var. Birkaç kilometre böyle ineceğiz. Şimdi bunun keyfini çıkarmanın zamanı. Kayseri'deyiz. Kayseri'ye ulaştık. Şu an şehir merkezindeyiz. Hazırlık falan yapıp üstümüzü değiştik. Burada bir kısa bir video falan aldık buradan. Şehir merkeze. Şimdi pastırmacıların olduğu yere doğru devam edeceğiz. Bizim peynirciler çarşısı gibi. Sen aradığın yerler bunlar değil miydi?
Bak şu. Evet, şu an e, Kayseri'de Pastırmacılar Çarşısı'nda Danacı Pastırmacısı'ndayız. Şu an tadımını yapacağız ve biraz yiyeceğiz. Yani biz yemek için aslında şey yapıyoruz da ona göre ayarlasanız ona göre ödeyelim.
Bak şu köşede dürümcü var. Oradan ekmek alırsanız.
Evet, Kayseri'de kale arkasında bir yerdeyiz. Pastırmacılar bu tarafta. Buradan giremiyoruz değil mi içeri?
Bu mallar yapmış ilk.
Olduğunu düşün. Ki zaten öyle bir kapı var. O kapıyı da destekleyen bir sürü kişi var.
Koçbaşı denen bir şey duydun mu sen hiç? Restoranlar, küçük küçük yerler var. Katmer, baklava, künefe.
Evet, bakalım Kayseri lezzetleri. Bunlar Bizans'tan kalma.
Rehberimiz bizimle beraber. Buyurun rehberimiz.
Yani geç Roma döneminden kalma kaya mezarları görebilirsiniz. Ayrıca lahit de denebilir.
Allah.
Ki lahit deniyor. <laughs> Aynı şekilde aynı döneme ait olan mezarlar. Bunlar da sütunlar.
Sütun başları.
Kayseri çok güzel arkadaşlar. Yani geldiğimiz yerler arasındaki en gelişmiş yer Kayseri zaten.
Evet, Ali'nin bizi çekiştirdiği yer burasıymış. Aha, kapalı.
Tamam.
Ali'nin bizi getirdiği yer. Pönç. Neydi Ali bu?
Pöç değil, pöç.
Pöç. Neydi bu?
Pöç, e, dananın kuyruk sokumuna oluşan parçalar.
Dananın kuyruk kısmı. Kuyruk.
Etli kısmı çok faydalı arkadaşlar. on yedi saat pişiyor.
Boş. Boçuk. Boçuk diye geçiyor.